Bu dersimizde mevcut yapımız içerisinde associated functions'ları inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yapımızı derse başlamadan tanımladım. Yapımızı değişkene bağlayalım ve ismini yazdıralım. Şimdi yapımızı oluştururken kullandığımız tanımlama yerine new fonksiyonunu kullanacağız. New fonksiyonu burada constructor görevi görecektir. Dikkatinizi çekmek istediğim noktalardan birisi, burada herhangi bir self anahtar kelimesi kullanmadık. Yani fonksiyonumuz getName fonksiyonundaki gibi örnek üzerinden çalışmıyor. Aslında statik bir fonksiyon ve çalışmak için herhangi bir örnek üzerinden ilişkilendirilmesine ihtiyaç bulunmuyor. Bizim de yeni bir vehicle türü oluşturmak için tam olarak istediğimiz buydu. Şimdi oluşturduğumuz associated function'ı yapıyı tanımladığımız yere uygulayalım. Gördüğünüz gibi aynı şekilde çalıştırdık. Ayrıca bir kere tanımlandıktan sonra oldukça iyi bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Gördüğünüz gibi rahatlıkla ikinci yapıyı oluşturabiliyorsunuz. Ek olarak trait implementasyonları dışında kullanmayı tercih etmesem de dönüş tipini self olarak belirlemeniz mümkün. Burada büyük S harfiyle başladığını belirtmek istiyorum. Derleyici implementasyonun vehicle yapısına uygulandığını biliyor ve bu nedenle vehicle yerine self yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Büyük S harfiyle olduğunu tekrar hatırlatayım. Kişisel fikrimi söylemek gerekirse bazen karışıklığa yol açabileceğini düşündüğüm için trait ve trait implementasyonları dışında genelde kullanmayı tercih etmiyorum. İşiniz rast gitsin.